Banana Klasik model şemsiye hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Aslında bizim en çok satılan ürünlerimizden biri. Yandan direkli ürünlerin belki de en sağlamlarından. Özellikle kahverengi iskelet krem kumaş, antrasit iskelet gri kumaş olarak iyi bir kombinasyon elde edebiliyoruz. Mermer ayaklarıyla birlikte geliyor. Bu ayakların tekerlekleri var. Ayaklarımız çelik konstrüksiyon, şemsiyemiz alüminyum konstrüksiyon. Üzerinde kumaş 290 gram polyester olabiliyor. Olefin kumaş olabiliyor veya 5 yıl garantili akrilik kumaş olabiliyor. Kafelerin, otellerin ve nihai kullanıcıların altına masanızı, sandalyenizi koyduğunuz zaman sizi gölgede bırakabilecek, güneşin geldiği açıya göre tekerleklerden yönünü değiştirebileceğiniz bir ürün. Büyük projelerde, çoklu adetlerde bununla alakalı çok proje yaptık. Onun birkaç görselini de sizle paylaşacağım. Bu ürün 3'e 3 en çok tercih edilen ölçü aslında ortadan direkli, yandan direkli şemsiyelerde. Bunun 3'e 4'ü 3 metre öne, 4 metre yana olarak, 3,5'a 3,5'u daha kalın bir konstrüksiyon ve 8 mermerle 4'e 4'ü de bulunmakta. Daha detaylı bilgi almak için www.şemsiyevi.com'a girebilir. Orada ürünlerimizi inceleyebilir veya oradaki WhatsApp linkinden teklif isteyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.